Hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar.
Sağ ol abim benim, teşekkürler.
Sürücü belgemizi ve takograf raporumuzu alalım. Öncelikle hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar. Son günlerde medyadan da takip ettiğiniz üzere ülkemizin farklı illerinde otobüs kazalarında maalesef can kayıpları ve yaralanmalar yaşadık. Tabii ki bunların ana nedenleri arasında birincisi sürücülerimizin trafik kurallarına uymaması. İkincisi ise ölümlerin artmasında maalesef yolcularımızın emniyet kemeri kullanmaması. Sizlerden ricamız öncelikle emniyet kemerlerinizi yolculuk boyunca çıkarmamanız.
Sağ ol arkadaşım.
Ayrıca yolculuk boyunca otobüs şoförlerimizin yaptığı kural hatalarını bizim ihbar hattımız olan 112'ye bildirmeniz. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
İstanbul Merkez.
Ara ara anons edersiniz, tekrarlarsınız. Orada görevli arkadaşlarınız diğer arkadaşlarımız farklı denetimler yapıyor. Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Yolcu vardır inşallah, boş olmasın. Yolculuklar. Sürücü belgemizi ve takograf raporumuzu alabilir miyiz? Günlerde ülkemizin farklı illerinde otobüs kazalarında ölüm ve yaralanmalar meydana gelmiş olup bu yaralanmaların ana sebebi, kazaların ana sebebi birincisi sürücülerin trafik kurallarına uymaması. Maalesef en önemli sebebi de ölümlerin artmasının ana sebebi de yolcularımızın emniyet kemeri takmamaları. Sizlerden ricamız yolculuk boyunca emniyet kemerlerimizi takıyoruz. Sürücülerimizin de gördüğünüz kural hatalarını bizim ihbar hattımız olan 112'ye ihbar ediyoruz.